Mutfağımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ben yapamam diyenlerin bile çok rahat yapabileceği hem kolay hem de lezzetli bir pasta tarifiyle geldim. En güzel yönü pişirilmeyecek olması. Yerken de böyle ağızda hem dondurma hem de pasta gibi lezzetli bir tat bırakıyor. Buyurun hep beraber yapımına geçelim. Şimdi elimizde 3 paket bisküvi var. Bir paketi kakaolu, geri kalan 2 paketi ise sade bisküviydi. Aslında tamamını kakaolu bisküvi olarak kullanabilirsiniz ama elimde sadece bir tane vardı. Birkaç tane böyle yaklaşık olarak 8-10 adet kadar da Oreo bisküvi vardı. Hepsini bir güzel harmanlayacağız. Yani kısacası elinizde hangi bisküvi çeşidi varsa onu kullanabilirsiniz. Evet, şimdi bakın gelişigüzel bir şekilde kırıyoruz. Çok böyle toz haline getirmeyeceğiz. Bugünkü bu güzel tarifimiz de büyük kızımın elinden. Evet, bakın hepsini şimdi kırdık. Hemen kenara alıyoruz. Derin bir kabın içerisine 3 paket sade toz şantiyi döküyoruz. İsterseniz burada sade kullanmak yerine çilekli veya çikolatalı kullanabilirsiniz. Üzerine 3 su bardağı soğuk sütü döküyoruz ve hemen ardından mikserle çırpmaya geçeceğiz. Kap ne kadar derin olursa olsun ister istemez sıçramalar olabiliyor. Görmüş olduğunuz şekilde bir kapakla üzerini kapatıp mikserle çırpmaya geçiyoruz. Önce düşük devirde, hemen ardından yüksek devirde iyice böyle koyu krema kıvamında olana kadar çırpacağız. Mikseriniz yoksa elinizle de bu işlemi yapabilirsiniz ama çok çok uzun sürecektir çırpma işlemi. Evet, istemiş olduğumuz kıvama geldi. Evet, köpürtmüş olduğumuz şantinin içerisine 1 su bardağı damla çikolatayı döküyoruz. Eğer elinizde yoksa kullanmayabilirsiniz. 1 su bardağı da iri çekmiş olduğumuz fındık var. Hemen onu da üzerine ekliyoruz. Tamamen böyle fındığı toz halinde çekmeyin, tavsiye etmiyorum. Böyle yerken biraz daha dişe dokunur olsun. Lezzetini çok rahat bir şekilde hissetmiş oluyorsunuz böylece. Fındık yerine başka ne olur diye soracak olursanız ceviz olur, badem olur, fıstık olur. Herhangi birini parfenizin içinde kullanabilirsiniz. Eklemiş olduğumuz malzemelerle şantiyi iyice karıştırdık. Sıra geldi kalıba aktarmaya. Kalıbımızın tabanına ve kenarlarına streç film yerleştirdik. Böylece parfemiz donduktan sonra çok rahat bir şekilde kalıptan ayrılmış oluyor. Bisküvilerimizi kırmaya başlamadan önce 5 tane kakaolu bisküviyi ayırdık. Onu bu şekilde toz haline getirdik ve kalıbımızın tabanına döküyoruz. İsterseniz bu işlemi yapmayabilirsiniz ama biz biraz daha böyle renk katmak amaçlı yaptık. Evet, üzerine de hazırlamış olduğumuz krem şantili karışımı döküyoruz ama hepsini değil, yarısını üzerine dökelim. Hemen ardından spatula ile güzelce yayalım.
Hemen şunu da belirtmek istiyorum. Kullanmış olduğumuz kalıp oldukça böyle geniş bir kalıptı. İsterseniz vereceğimiz bu ölçüleri daha aza indirgeyerek daha küçük bir kalıpta hazırlayabilirsiniz. Kalıbımızı kenara alıp şimdi kalan karışımın üzerine kırmış olduğumuz bisküvilerin hepsini aktarıyoruz. İlk karıştırmaya başladığınızda bisküvisi böyle çok olmuş gibi gelebilir size ama öyle değil. Biraz karıştırın. Ondan sonra göreceksiniz ki şanti bisküvilerin hepsini içine çok rahat bir şekilde çekiyor. Bakın az önceki doluluktan hiçbir şey kalmadı. Kenara alıyoruz. Bakın tekrar kalıbı getirdik. Şimdi üzerine doğramış olduğumuz muz dilimlerini yerleştireceğiz. Biz 3 tane muz kullandık. Ama isterseniz muz yerine çilek veya farklı meyveler de kullanabilirsiniz. Şimdi üzerine bisküvi kırmış olduğumuz şantiyi hemen döküyoruz. Parfemiz 4 kattan oluşuyor. Yani 4 katmanlı. En altına böyle kakaolu bisküvi yerleştirdik. Toz halinde çekmiş olduğumuz. Daha sonra üzerine fındıklı çikolatalı olan şantiyi yaydık. Arasına muz dilimleri ve son olarak da içine bisküvi kırmış olduğumuz bakın şantiyi yayıyoruz. Böylece kat kat çok güzel bir şekilde en son sunmuş olacağız. Spatula ile düzgün bir şekilde yayıyoruz. Ve parfemiz hazır. Şimdi kenarlarından sarkan streç filmi pastamızın üzerine doğru getiriyoruz. Üst kısmı açık kaldı. Tabii ki bu şekilde buzluğa göndermiyoruz. Yoksa buzluğun tüm kokusunu alıyor, tadını değiştiriyor. Üzerine bakın streç filmle kapattık. Şöyle kenarlarından hava almayacak şekilde elimizi düzeltelim. Evet, şimdi donması için buzluğa gönderiyoruz. Eğer tatlınızı sabah hazırlayacaksanız öğleden sonra servise hazır hale gelmiş olacaktır. Akşam hazırlarsanız da ertesi gün servis edebilirsiniz. Biz pastamızı bir gece buzlukta dinlendirdik. Ve ertesi gün bakın çekimlere kalmış olduğumuz yerden devam ediyoruz. Streç filmi alıyoruz. Tabii hemen şunu da söyleyeyim. Buzluktan alır almaz hemen dilimleyemezsiniz. Bir yarım saat kadar oda sıcaklığında bekletmeniz gerekiyor ki rahat bir şekilde dilimlensin. Bu aşamada kızım çok heyecanlıydı çünkü pastanın görüntüsünü çok merak ediyordu. Evet, üzerine bakın bir servis tabağı kapattık ve ters çeviriyoruz. Pastamızın parçalanarak çıkma ihtimali kesinlikle yok arkadaşlar. Çünkü hem pastamız donmuş hem de yine aynı şekilde kalıbımızın taban ve kenarlarına streç film yerleştirmiştik. Yani bunların hepsi pastamızın kırılmadan kalıptan ayrılmasını sağlayan faktörler. Evet, görüntü muhteşem. İnanın bu pastayı yapmak sadece 15 dakikanızı alıyor.
Pastamız servise hazır ama kızım böyle toplamış olduğu çiçeklerle üzerini dekore etmek istedi. Ve hemen bir dilim keselim. İçinde sizlerle beraber görelim. Elinizde böyle bir kalıp yoksa baton bir kalıp ya da borcam bir kap içerisinde de parfenizi hazırlayabilirsiniz. Küçükten büyüğe herkesin damak tadına uyacak olan bir pasta. Özellikle çocuklar buna bayılıyor. Böyle az ilk başta dediğim gibi hem dondurma tadında hem de böyle pasta tadında yerken bir lezzet bırakıyor. Katlarını buradan sanırım siz de net bir şekilde görüyorsunuz. Biz bu lezzeti çok sevdik. Ertesi güne kalmıyor bile. Bir dilim çünkü kesinlikle size yetmiyor. Aynı zamanda yerken kesinlikle bayma söz konusu değil. Onu da belirtmek isterim. Deneyecek olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun. Deneyimlerinizi benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Hatta fotoğraflama imkanınız olursa Instagram hesabımdan bana gönderirseniz ben de burada ve Instagram hesabımda paylaşmaktan mutluluk duyarım. Evet, videomun sonuna geldik. Umarım sizler için keyifli bir seyir olmuştur. Eğer videomu yararlı buluyorsanız sosyal medya hesaplarınızda paylaşarak ailemizin daha da böyle geniş bir kitleye yayılmasını sağlayabilirsiniz. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum ve bir diğer videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.